Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Free Fire Max'te arkadaşlar efsane şeyler yapacağız. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, bugün Free Fire'da tabii ki arkadaşlar her zamanki gibi yargı dağıtacağız. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi yeni skinimizi aldık arkadaşlar, yeni karakterimizi ve yeni arkadaşlar gördüğünüz gibi silahlarım vesaire bir sürü var. Free Fire Max'in indirme linkini açıklamayı bırakıyorum. Bu videoya arkadaşlar Facecam'in şerefine ve Free Fire'ın şerefine sizlerden deli bir like patlaması bekliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, bir sürü karakterimiz vesaire de var bu arada. Neyse, kasaya girelim şöyle. Evet, kasada da arkadaşlar silahlarımız falan böyle gördüğünüz gibi yeni eşyalarımız ve pantolon vesaire her şeyimiz var arkadaşlar. Bir sürü şeyimiz var yani. Ve arkadaşlar bunun yanı sıra silahlarımızı da sizlere göstereyim. Efsane silahlarım da var gördüğünüz gibi. Bunlar muhteşem silahlar. FAMAS falan da var böyle. Her bütün silahlarım var. Şimdi o zaman arkadaşlar bir tane şans otomatından bir tane silah alacağım. Sizler için bir tane silah kutusu açacağım. Evet arkadaşlar, açıyoruz ve evet böyle bir şey geldi. Bir tane daha açalım hadi. Hadi bir tane daha açalım. Hop, ne geldi? Evet, güzel bir silah geldi gördüğünüz gibi. Eflatun dehşetliği. Neyse tamamdır. O halde arkadaşlar girelim ve BR dereceli de bir oynayalım arkadaşlar. Hadi bakalım, başlatıyoruz maçı hızlı bir şekilde. Sizler video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda lobiye girmiş bulunmaktayım ve elimde muhteşem bir silah var. <laughs> Arkadaşlar valla bu arada bir dakika, odanın şu anda birincisi kim? Odanın şu anda birincisi benim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi umarım oyunun da şu anda birincisi ben olurum. deadpies ailesi, hadi bakalım. Hop, nasıl kafaya vuruyorum ama. Hop, pat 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 pat, gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem bir oyun. Free Fire Max bu arada arkadaşlar odada gördüğünüz gibi elimde silah var. Bu bende niyeyse var arkadaşlar. Oyunda böyle elime silah alabiliyorum lobide. Sizler alabiliyor musunuz, yorumlara yazın bu arada. Hadi bakalım, şimdi oyuna geçiyoruz. Evet, yeni Bermuda Max haritasına girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bakalım nereye atlasam diye düşünüyorum. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Ne taraftan geliyoruz bu arada biz şu anda? Hala ne taraftan geldiğimizi öğrenemedim. Evet, buradan geliyoruz. Arkadaşlar Pochinok'a atlayabilir miyiz? Atlayabiliriz. Ama nereye atlayacağım ben biliyor musunuz arkadaşlar? Peak'e atlamayı deneyeceğim. Evet deadpies ailesi, yanlış duymadınız. Peak'e atlayacağız. Bakalım yargı dağıtabilecek miyiz? He, Peak'e biraz zor atlarız ama ya. Peak biraz uzakta. Neyse tamam, şu tarafa doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Aynen öyle. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Hatta şuraya atlasak daha mı iyi olur ki? Neyse Peak'e doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Aynen şu anda Peak'e yakınız zaten. Evet, gördüğünüz gibi gidiyoruz. Evet ve son anda bir dalma gerçekleştirip arkadaşlar şöyle tam olarak şuradaki evin çatısından aşağı girebilirim arkadaşlar diye ümit ediyorum. Aynen öyle, tam düşündüğüm gibi oldu. Aynen öyle, girdik, tamam. Şimdi gördüğünüz gibi direkt şunları bir alalım. Şu eve de şuradan girelim, hemen hızlı bir şekilde loot yapmam gerekiyor deadpies ailesi. Aynen, bakalım nelerimiz var. Bu arada şu kediyi ben bir kaldırayım arkadaşlar. Kediyi kaldırıyorum çünkü deadpies ailesi. Hani arkadaşlar kedi yerimizi belirliyor, haberiniz olsun ve kedimin de ölmesini istemiyorum doğrusu. Neyse tamamdır. Şuradan bakalım ne var. Burada hiçbir şey yok abi.
Bu odada aynen burada da bir şey yok. Tamam, hızlı bir şekilde bir yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar adam. Adam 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 adam. Adam abi, adam abi, adam abi, hop kaçamazsın, gel buraya. Arkadaşlar valla yani bayağıdır map'i gezdim, adam bulamadım. Daha yeni adam ilk defa gördüm. Şans eseri. Evet, loot'umuz vesaire şu anda çok iyi. Yani loot'umuz falan 10 numara. Ama tabii ki birazcık kill almamız gerekiyor artık. Biraz yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Böyle yavaş gitmek de olmaz bu işler deadpies ailesi. O yüzden hızlı bir şekilde birazcık kill almamız lazım. Evet arkadaşlar, şu tarafa doğru gidelim bakalım. Evet deadpies ailesi. Karşımda bir yerlerde bir adam olabilir arkadaşlar. Aha da gördüm. Gördüm, hop bir dakika. Şöyle sen git. Tamam, sen de ver. Sen de ver. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel abi. Evet, şurada da bir adam var arkadaşlar. Tamam. Onun da şimdi birazdan. Abi. Hop tamam. Şöyle gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Neredesin lan? Neredesin ulan? Neredesin ulan? Aa gördüm. Gördüm arkadaşlar. Hop kaçtı mı? Kaçtı, kaçtı. Abi bu ne, her yerden sıkıyorlar ya. Arkadaşlar vallahi billahi her yerden sıkıyorlar. Kafayı üşüteceğim şimdi. Üşütmem az kaldı kafayı. Hop gel bakalım. Al bakalım. Ulan bana bulaşan adam daha anasının karnından çıkmadı ulan. Tamamdır arkadaşlar, bunun da işini bitirdik. Evet, şimdi oraya doğru gidelim arkadaşlar. Hop evet, şöyle bunun da işini bitirelim. Tamam güzel abi. Şu anda arkadaşlar 4 killimiz oldu bir anda hızlı bir şekilde. Bu güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Ama arkadaşlar her an ölebiliriz. Yani çünkü biraz tehlikeli. Doğruyu söylemek gerekirse. Aynen, bakalım medkitimiz de var. Hemen canımızı fullleyelim be. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Orada arkadaşlar güzel bir katliam yaptık. Aha, aha adam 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 adam. Adam adam. Abi adam. Şöyle bunu koy abi. Şunu koy abi. Şunu koy abi. Gel bakalım buraya. Şimdi senin işini bitireceğim oğlum. Şimdi senin işini bitireceğim. Hop al bakalım sana. Tamam arkadaşlar, yemin ederim bak yeni ölüyorduk. Kafam çok karıştı. Orada var ya bir işi beceremedim. Yukarıda da bir adam var. Onun arkasında da bir adam gördüm ben arkadaşlar. Yemin ederim gördüm. O yüzden o benim kafamı çok karıştırdı. Bir türlü arkadaşlar kendime korumaya alamadım. Sıkıntı yok ama. Aldık adamı bir şekilde. Aha yukarıda da adam var. Yukarıda da adam var. Yukarıda da adam var. Abi abi ne oluyor bana ya? O, tamam. Hop tamamdır. Evet arkadaşlar, yemin ederim yanlışlıkla bir başka şeylere basıp duruyorum ya. Şu an kendime aşırı sinir oldum. Arkadaşlar vallahi zor oynadık orada gene. Ama sıkıntı yok. Gene her türlü alıyoruz. Bizden kaçışları olmuyor deadpies ailesi. Tamamdır. Evet bakalım şimdi başka nerede insan var? Başka nerede adam var? Bakalım arkadaşlar. Onların da işini bitirmemiz lazım. Tamamdır. Şimdi bakıyorum. Evet şu anda sıkıntı yok ya. Şunu da bir kaldıralım arkadaşlar. Aha aha aha. Ne oluyor? Ne oluyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Aha gördüm. Şöyle al bakalım sana. Tamam. Hadi bakalım seni gönderiyorum arkadaşlar. Öbür dünyaya yolladım adama. Adam öbür tahtalı köye gitti arkadaşlar. Vallahi gitti tahtalı köye. Evet sağlık kitlerini bu arada alalım. Sağlık kitleri önemli. Aynen öyle. Ben de şu sağlık kitini bir basayım kendime şöyle. Hop tamamdır. Güzel. Şimdi arkadaşlar şu taraftan şöyle hızlı bir şekilde yardır Allah yardır. Haydi bakalım gidiyoruz. Evet burada bir araba var. Birazcık araba sürmeyi planlıyorum arkadaşlar. Arabayla gördüğünüz gibi gaza basacağız. Biraz şöyle hop abi Allah vallahi vurduk arkadaşlar. Arabayı kötü vurduk. Bir dakika.
Hadi aradan geçeriz, tamamdır. Şimdi gidiyoruz bakalım şöyle hop aşağı doğru yardırayım arkadaşlar şuradan. Hoppala abi uçuyorum lan, ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar hızlı gidiyoruz vallahi. Tamam, burada bir inelim şu arabadan. Evet, burada bir iniyorum arabadan arkadaşlar. Mecburen şuradan şöyle bir içeri doğru girelim arkadaşlar. Tamam. Burada biraz bekleyelim bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, çıktık arkadaşlar buradan. Şöyle gidiyoruz bakalım. Umarım birazcık adam vururum arkadaşlar ama ölmemeye çalışacağız. Evet, bakalım neler olacak deadpies ailesi. Şu anda etrafa bakıyorum adam var mı diye ama evet, şu anda bir sıkıntı göremiyorum. İnsanlar sakin. Alan daralıyor gibi. Aha adam. Adam var. Burada bir yerde adam var arkadaşlar. Aa, gördüm adamı. Adamı gördüm abi. Adamı gördüm abi. Evet, şu aradan çıkacak. Tamam. Hop. Adamı işini bitireceğim. Abi. Hayır hayır hayır. Tamam, bu adamın işini bitirdim arkadaşlar. Adamın işini bitirdim. Şöyle şunları al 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 al. Sağlık kitlerini falan atla şuradan, atla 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 atla. Abi atla. İçeriye gir. Tamam. Of canım, hemen bir kendime bir can basayım. Arkadaşlar inanılmaz tehlikeliydi o adam. O adam çok iyi oynadığına eminim. Şimdi kendimi bu arada arkadaşlar hızlı bir şekilde ne yapacağım biliyor musunuz deadpies ailesi? Tabii ki arkadaşlar tamir kitlerimiz falan da var. Bir dakika, ilk bir şarjörlerimizi değiştirelim arkadaşlar. Tamam, şarjörlerimiz full. Şu anda şarjörlerimizden yana sıkıntı yok. Tamir kitleri nerede? Tamir kiti kullan abi, kullan abi. Hop, bunu da kullan abi. Bir tane daha kullan. Bir tane daha kullanamıyor muyuz? Ha yok, kullanamıyoruz. Tamam, sıkıntı yok, güzel. Evet, burada bir tane daha var. Bunu da bir kullanalım arkadaşlar. Yok, kullanamıyoruz, tamam. O zaman deadpies ailesi yavaşça dışarı çıkalım ve şu savaşı bir ortaklık edelim abi. Bakalım arkadaşlar insanlar nerelerde? Etrafta insanlar var mı? Var abi. Şu tarafa doğru gidiyoruz. Evet. Alanda daralıyor. 6 kişi kaldı. Umarım kazanırım. Evet, 5 kişi kaldı abi. Çok tehlikeli. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içeri doğru giriyorum. Evet, alan şu anda burada. İnsanlar nerede acaba? Onu çok merak ediyorum. İnsanlar nerede? Arkadaşlar vallahi var ya, inanılmaz derecede tırsıyorum. 4 kişi kaldı. Biri var ya, habire adam alıyor. Katliam yapıyor. Umarım beni de almaz. Umarım beni de almaz deadpies ailesi. Şuradan şöyle aradan fır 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 gidiyorum arkadaşlar. Zıpla hopla. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet, şu anda bir adam göremiyorum buralarda. Evet deadpies ailesi. O adam var ya, çok tehlikeli eminim ki. Umarım beni öldüremez arkadaşlar. Ben onun işini bitirmeyi planlıyorum. Umarım. Neredesin ulan? Neredesin lan? Çık lan karşıma. Ulan seni var ya bir bulursam geberteceğim. Arkadaşlar yemin ederim inanılmaz korkuyorum. Çünkü çok tehlikeli abi. Adam var ya, o adam bayağı iyi oynadığına eminim deadpies ailesi. O adamın bayağı bir iyi oynadığına eminim yani. Umarım arkadaşlar beni öldüremez. Umarım ben onun işini bitiririm abi.
Evet bakıyorum hala adamı göremiyorum abi. Adam resmen kayıp ya. Yer yarıldı, içine girdi. 3 kişi kaldı. E ben niye insan göremiyorum? Allah Allah arkadaşlar, enteresandır ki insan şu anda ne yazık ki göremiyorum. Yani görsem kapışacağım ama göremiyorum abi, ne yapayım? Bu arada Free Fire Max'in arkadaşlar Free Fire'dan farkları var. Yani oyun daha kaliteli arkadaşlar. Haberiniz olsun, oyunu daha iyi optimize etmişler deadpies ailesi. Yani bunlar bilginize, bilmeniz gereken şeyler. Bu arada eski Free Fire oynayan arkadaşlar, yani bir önceki sürümünü oynayanlar hala tabii oyunu oynayabilirsiniz bu arada. Oyunlara katılabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar Max'i indirin bence bana kalırsa. Hem zaten oyun hem daha canlı, daha iyi oldu ve arkadaşlar daha yenilikler geldi, daha güzel şeyler eklendi ve eski hesabınızla yeni hesabınız senkronize oluyor. Yani ikisinde hani eski hesabımızdaki eşyalar gitmiyor ama şu an bir dakika abi, şu an inanılmaz gerginim. Adam buralarda bir yerlerde olabilir. Adam şu anda bir adamla bir tek ben kaldım arkadaşlar. Evet şöyle yatıyorum arkadaşlar buraya. Abi ne yapacağımı şaşırdım ya. Adamı yemin ederim göremiyorum ve şimdi bir strese girdim yani. deadpies ailesi. Of hadi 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 çık karşıma. Kamp ateşi kurdum arkadaşlar. Kamp ateşi gördüğünüz gibi EP'mizi arttırıyor. Bu da yedek can deposu gibi bir şey oluyor bir nevi. Tamam şimdi arkadaşlar adamı bulmaya çalışacağız. Abi var ya yemin ederim. Aha. Aha. Gördüm abi. Gördüm abi. Şöyle. Hop at bakalım şunu. Tamam canımızı yenileyelim. Canımızı yenileyelim. Şimdi senin işini bitireceğim oğlum. Şimdi senin işin bitecek. İşin bitecek. Üzgünüm dostum. İşin bitecek. İşin bitecek. Hop hadi bakalım. Hadi bakalım gel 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 gel. Hop. Hadi gel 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 oğlum gel oğlum. Gel oğlum. Arkadaşlar nereden gelecek? Nereden gelecek? Nereden gelecek bu adam? Hadi bakalım. Abi gel. Abi. Öldü. <laughs> Adam arkadaşlar dışarıda öldü. Gördüğünüz gibi boya yazısı da çıktı. Kazandık. Süper abi. O zaman geri yapalım. Hemen dönelim bakalım arkadaşlar ana maça. Ana ekranımıza. Evet gördüğünüz gibi gümüş 2'yim. Seviye atlayamadım sanırım. Aa atladım. Gümüş 3 oldum. Muhteşem. Güzel. Evet bana da bunları verdi. Tebrikler. Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci olmaya başardık çok şükür. Hepinizi seviyorum o zaman deadpies ailesi. Videomuzun da budur. Son sizler video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım tüm eşyalarımızı şöyle hediyelerimizi alalım. Kuşanalım hatta. Hadi bakalım bay bay.